Sevgili arkadaşlar, Tevrat'ın Mesajı programındayız ve bugün artık Yaratılış 12. bölümüne kadar geldik. Aslında şimdiye kadar anlatılan, yaratılışta geçen her şey 1. bölümden 11. bölüme kadar biraz da evrensel nitelikte. Bütün ulusları böyle alakadar eden bilgiler aktarılmıştır. Yani dünyanın yaratılışı, yeryüzüne gelen tufan, Babil Kulesi, yani ve her birinde ne gördük? Yani Tanrı her zaman harika bir şeyler yaptı, merhamet gösterdi, lütfetti ama insanlar bozdular. Tufandan sonra yine de Rab lütfetti. Nuh'u ve ailesini, hayvanları kurtardı. Ama hemen ardından yine ne görüyoruz? Yine bir isyan. Yine insanlar Tanrı'ya baş kaldırdılar Babil Kulesi olayında. Tanrı ne yapacak? Yani Tanrı baştan beri şöyle bir vaatte bulundu. Havva'ya dedi ki ben bir kurtarıcı, bu yılanın başını ezecek, iblisi alt edecek birini göndereceğim. İşte bu kadının soyu olacak. Yani bir soy belirlemiştir. Peki bu soy nereden devam edecek? Nereden türeyecek? İşte Yaratılış 12. bölümden itibaren yine bu soya ilişkin vaatin devam etmesini görebiliyoruz. Evet, Rab bir soy belirledi ve bu soy İbrahim'in soyu olmuştur. Şimdi 12. bölümde şunu görüyoruz. Artık Avram dediğimiz eski ismiyle İbrahim'in, Avram artık Rab'be uyuyor ve Kenan topraklarına doğru gelecektir. Rab aslında onları ta Babil ülkesinden çağırmıştır. Ur kentinden çağırmıştır. Oradan Haran'a kadar geldiler. Haran'a geldiklerinde orada Avram babasını kaybetti. Ama Rab yine ona seslendi ve 12. bölümün ilk ayetlerinde şöyle devamını okuyoruz. Rab Avram'a ülkeni, akrabalarını, baba evini bırak. Sana göstereceğim ülkeye git dedi. Yani Rab onu Kenan topraklarına kadar çağırdı ama oraya kadar varamadı. Babasıyla beraber artık Haran'a gittiler ve orada kaldılar bir süre. Rab diyor ki hayır hayır Avram, ben seni Kenan'a çağırdım. Daha da ileriye gitmen gerekiyor. Burada olan bu düzenini bozup artık yola devam etmen gerekiyor. Tabii ki <laughs> elinde bir harita yoktur, pusula da yoktur. Ancak Rabbin sözünü dinliyor ve Rabbin buyruğu uyarınca yola devam ediyor. İkinci ayette belki eski antlaşmanın en önemli paragraflarından bir tanesini okuyoruz. Çünkü burada Rab İbrahim'le bir antlaşma yapmaya başlıyor. Ona söz veriyor. Yani Tanrı'nın İbrahim'le yapmak istediği olayın burada püf noktasını görüyoruz. İkinci ayet şöyle diyor. Seni, Rab Avram'la konuşuyor. Seni büyük bir ulus yapacağım. Seni kutsayacak, sana ün kazandıracağım. Bereket kaynağı olacaksın. Ne görüyoruz burada? Hani Rab İbrahim'i seçiyor ve diyor ki ben seninle özel bir şey yapacağım. Senin soyunu bereketleyeceğim diyor. Ün kazandıracağım, seni kutsayacağım, bereketleyeceğim. Ama devamında ne diyor? Bereket kaynağı olacaksın. Burada amaç sadece İbrahim'i ve soyunu kutsamak, bereketlemek, zenginleştirmek değil. Amaç onların aracılığıyla bütün uluslara bereket sağlamak. Bütün uluslara gerçekten bereketini yaymak, paylaşmak. Bereket kaynağı olacaksınız diyor. Devam ediyor. Seni kutsayanları kutsayacak, seni lanetleyeni lanetleyeceğim. Yeryüzündeki bütün halklar senin aracılığınla kutsanacak. Hani Rab burada İbrahim'i ve soyunu, yani İsrail halkını ileride seçiyorsa da amacı yalnızca onları kutsamak, yalnızca onlarla özel bir şey yapmak değil, onların aracılığıyla bütün uluslara açılmaktı. Onların aracılığıyla bu bereketi bütün uluslara aktarmak. Rab yüzünü İbrahim'e tanıyorsa, tanıtıyorsa da, gösteriyorsa da aslında amacı yüzünü, merhametini, lütfunu onların aracılığıyla bütün uluslara göstermekti. Senin aracılığınla bütün uluslar kutsanacak demek istiyor. Tabii ki burada bir soy vaadi var. Rab İbrahim'i ve aslında soyunu belirliyor. Diyor ki sizin aracılığıyla, sizin aracılığınızla bu işi yapacağım. Aslında kadına verilen o kadının soyun vaadinin devamını burada görmeye başlıyoruz. Diyor ki Avram Rabbin buyurduğu gibi yola çıktı. Lut da onunla birlikte gitti. Lut aslında ölmüş olan kardeşinin oğluydu, yeğeniydi. Avram Haran'dan ayrıldığı zaman 75 yaşındaydı. Yani bayağı zaman aldı. Tabii ki bizler sanıyoruz ki ya da genellikle bize anlatılan nedir? İşte Avram çok iyi bir insandı, çok kutsal bir insandı. Babasının putlarını yıkmıştır. Ondan dolayı Rab onu özellikle seçmiştir. Onunla iş yapmak istedi ama kutsal kitapta ona dair bir şey yoktur açıkçası. Bunlar daha sonra gelişen biraz da efsanevi şeylerdir. 75 yaşında olan bir Avram'la sadece karşılaşıyoruz burada. Ve Rab ne yapıyor? Onu seçiyor ve onunla özel bir iş yapmak istiyor. Yani çok kutsal, doğru bir adam olduğundan değil aslında. Daha sonra göreceğiz. Avram gerçekten yeri geldiğinde hatalar yapıyor. Yeri geldiğinde aslında Tanrı'ya tam olarak iman edemiyor, güvenemiyor ve yanlışlar da yapıyor. Ama ne diyor? 75 yaşındaydı bu sırada. Ve karısı Saray'ı, yeğeni Lut'u, Haran'dan kazandıkları malları, edindikleri kuşakları yanına alıp Kenan ülkesine doğru yola çıktı ve oraya vardılar. Kenan ülkesi, yani bugünkü Filistin ya da İsrail'in toprakları.
Avram ülke boyunca Şekem'deki More meşesine kadar ilerledi. Yürüdüğü, gezdiği her tarafında. O günlerde orada Kenanlılar yaşıyordu. Kenanlılar tek bir ulus değil. Birçok farklı ulusa verilen genel isim. Kenan çünkü işte Ham'ın oğlunun adı. Ve Ham'ın oğlu Kenan o bölgeye yerleştiği için genel anlamda Filistin topraklarına Kenan ismiyle anılırdı. Ama orada farklı farklı uluslar, putperest halklar yaşıyordu. O sırada 7. ayet Rab Avram'a görünerek bu toprakları senin soyuna vereceğim dedi. Bu çok önemli bir söz. Rab söz veriyor. Bu toprakları, Kenan'ın topraklarını senin soyuna vereceğim. Yani soyuyla ilgili bir vaat var burada. İbrahim ya da Avram ne ki? Yani bir eşi var, bir çocuğu dahi yoktu. Yeğeni var yanında. Ama hiçbir şeysi yok. Ama Rab şimdiye kadar ne dedi? Senin soyunu alabildiğine çoğaltacağım. Ve bu topraklara senin soyuna vereceğim. Kendisi bayağı bir yaşlı, eşi de yaşlı. Hatta sonradan göreceğiz ki eşi Sara kısır. Bu nasıl olacak? Yine de Avram Rab'be inanıyor, güveniyor. Ve diyor ki Avram kendisine görünen Rab'be orada bir sunak yaptı. Sunak yapmak eski antlaşmada yine Tanrı'ya olan imanın, sadakatin bir göstergesidir. Daha önce Nuh'un da bir sunak yaptığını gördük. Habil'in de bir sunak yaptığını gördük. Yani Tanrı'ya yakaran, Tanrı'ya yönelen insanlar her zaman bir kurban keserek Rabbin huzuruna giriyorlardı. Yani bunun anlamı şuydu ki, hani bunu yapan kişi günahkar olduğunu kabul ediyordu. Benim gerçekten senin huzurunda durmak gibi lüksüm olamaz. Öyle bir hakkım yoktur. Ama günahlarıma karşılık bu kurbanı kesiyorum. Kanını akıtıyorum. Sembolik olarak günahımı burada kabul ediyorum. Ve senin bunu kabul etmeni de rica ediyorum. Bu şekilde Rabbin huzuruna giriyorlardı. Bir anlamda af dileyerek Rabbin huzuruna geliyorlardı ve Rabbin adını yüceltiyorlardı. Böyle bir sunak yaptı. Sonra diyor ki oradan Beytel'in doğusundaki dağlık bölgeye doğru gitti. Çadırını batıdaki Beytel'le doğudaki Ay kentinin arasına kurdu. Yani göçebe bir hayat yaşıyor Avram. Hani bir silahı yok, bir ordusu yok, gireceğiz, fethedeceğiz, Tanrı bunu bize söz verdi diye değil. Bekliyor, Rabbi bekliyor. Biliyor ki bir gün Rab sözünü yerine getirecektir. Dolayısıyla o zamana kadar göçebe hayatına devam ediyor. Diyor ki orada da Rabbe bir sunak yapıp Rabbe yakardı. Sonra konağa göçe Negev'e doğru ilerledi. Negev, İsrail topraklarının güney bölgesi. Artık biraz da çöller, Mısır'a doğru bir bölge. Böyle görebiliyoruz ki hani İbrahim Gerçekten burada Rab'den büyük bir vaat, büyük bir söz alıyor. Kendi doğruluğu ya da kutsiyeti karşılığında değil. Rab bir şeylere başlayacaktır. Rab bir insandan yola çıkarak bütün uluslara kendini gösterecektir. Bereketini yayacaktır. Yani günahtan gelme o laneti kıracaktır. Ve buna artık İbrahim'le başlayarak yola devam edecektir ve planını gerçekleştirecektir. Ve ilerleyen kitap bölümlerde, hatta eski antlaşmanın devamında hep bunun nasıl gerçekleştiğini görüyoruz. Bu bir başlangıç noktası oldu. Rab İbrahim'le başlayarak artık bütün uluslara gelecek, ulaşacak bir bereket yaymak istiyor.